Sağlık Olsun başlıyor efendim. Saatlerimiz 17.30'u gösteriyor ve hafta içi her gün olduğu gibi bugün de Sağlık Olsun farklı bir uzman hekimle sizlerin karşısında olmaya devam ediyor. Bugün programımızda kadın hastalıkları ve doğum uzmanımızı ağırlayacağız ve menopozdan bahsedeceğiz. Menopoz dönemi orta ve ileri yaştaki kadınlarda görülen bir dönem. Nasıl belirtilerle ortaya çıkıyor? Bu dönemi kadınlar nasıl yönetecekler? Dışarıdan hormon takviye edilmesi ya da bitkisel ürünler kullanılması ne kadar doğru? Ve bu tedavi sürecinin sonrasında kadınlar hayatlarına nasıl devam edecekler, neler yapacaklar? Uzman konuğumuz bizi bu konularda bilinçlendirecek, bilgilendirecek. Konuğumuz Sağlık Bilimleri Üniversitesi Zekai Tahir Burak Kadın Sağlığı Eğitim ve Araştırma Hastanesi Jinekoloji Kliniği Öğretim Görevlisi Profesör Doktor Özlem Evliyaoğlu. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Öncelikle kadınlarla ilgili bir konu olduğu için zaten detaylı, uzun uzun ve hassas anlatılması <laughs> gereken bir konu olduğunu düşünüyorum.
Doğru.
Çünkü menopoz demek, adet dönemi demek hep kadınların aslında hormonları ve psikolojilerini de etkileyen bir süreç ve dönem demek. Menopoz dönemi de hep kadınların çok zor atlatıyoruz ya da bu süreçte böyle böyle sıkıntılar yaşıyoruz diye anlattıkları annelerimizin, anneannelerimizin bir dönem.
Hı hı. Doğru.
Öncelikle bu menopoz dönemi nedir? Onu tanımlayarak başlayalım mı? Sonrasında devam edelim.
Başlayalım. Menopoz dönemi aslında bir hastalık değil. Bu bir süreç. Nasıl ki kadın yaşamında ergenlik, üreme çağı normal bir fizyolojik süreçse menopozu da normal fizyolojik yaşamın bir parçası olarak kabul etmek gerekir.